Neler oluyor? Bayraktar üretim üssü füzelerle vuruldu. Savaş ve çatışma ortamı dalga dalga her yere sıçrarken şok eden bir gelişme yaşandı. Bayraktar üretim üssü füzelerle hedef alındı. Dünya Gazetesi'nde yer alan habere göre, Ukrayna'nın başkenti Kiev'de inşa edilen Bayraktar üretim üssü, gece yarısı düzenlenen Rus füze saldırısıyla hedef alındı. İki isabetin kaydedildiği fabrikada ciddi hasar meydana geldi. Savaşın gölgesinde tamamlanmak üzere olan tesisin, kısa süre içinde üretime geçmesi planlanıyordu. Türkiye Gazetesi'nin haberine göre, kilit personelin eğitimlerini tamamlandığı ve üretim hatlarının devreye alınmak üzere olduğu fabrikada saldırıyla birlikte milyonlarca dolarlık yatırımın zarar gördüğü ifade edildi. Son 6 ayda dördüncü kez hedef alınan Bayraktar İHA fabrikası, Ukrayna'nın savunma sanayinde stratejik öneme sahip projelerden biri olarak öne çıkıyor. Baykar, Ukrayna'daki üretim faaliyetlerini yürütmek üzere 2019'da LLC Avia Ventures şirketini kurmuştu. Fabrikanın Bayraktar TB2 ve Akıncı SİHA'ların üretimi için tasarlandığı, teknoloji transferi ve yerelleştirilmiş üretimi hedeflediği biliniyor. Türkiye ile Ukrayna hükümetleri arasında Şubat 2022'de imzalanan anlaşma, Ocak 2035'e kadar geçerli olacak özel vergi ve gümrük teşvikleriyle projeyi desteklemişti. 2022'de savaşın ilk günlerinden itibaren sahada aktif kullanılan Bayraktar TB2'ler, Rus zırhlılarına yönelik nokta atışlarıyla kısa sürede Ukrayna direnişinin sembolü haline gelmişti. TB2'ler, keşif, hedef tespiti ve hassas mühimmat yönlendirme kabiliyetleriyle Ukrayna savunmasında kritik rol oynuyor. Baykar, Ukrayna'daki fabrika için toplam 95,5 milyon dolarlık yatırım planlamıştı.